Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları şeffaf bir şekilde el değmeden iki makinemiz birlikte belirleyecek. 90 adet topumuz makinemizde var. 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da 90 adet topumuz makinemizde var. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralarda tüm kategorilerde. Bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sadece süperstar numarasını bilirseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 175 milyon 141 bin 531 TL. Saatler 21.33. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında, şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numara içinde toplarını karıştırmaya başladı. 71 makinemiz tarafından sizler için belirlenen ilk şanslı numara oluyor. 46 makinemiz tarafından sizler için belirlenen ikinci şanslı numara. Peki üçüncü şanslı numara, saatler 21.34, şans merkezimizde canlı yayındayız. Çılgın sayısal loto çekilişinde heyecan artıyor. Ve üçüncü şanslı numara 14. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. Sırada dördüncü şanslı numara var. 42. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Ve sırada 5. şanslı numara var. 85. 6. şanslı numara için makinemiz bir kez daha canlı yayında şans merkezimizde toplarını karıştırıyor. 77 makinemiz tarafından sizler için belirlenen 6. şanslı numara. Sırada Joker numara heyecanı var. Joker numara aynı zamanda bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında Joker numara 64 oluyor efendim. Evet, şimdi şans merkezimizde canlı yayında heyecan diğer makinemizle devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında Süperstar numarasında sizler için canlı yayında şans merkezimizde bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans diliyoruz. Bu makinemizde öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 adet topu kürenin içerisine aldı. Ve Süperstar numarası için de toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin sizler için belirlediği Süperstar numarası 82. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında şanslı numaralar sizler için iki makinemiz tarafından belirlendi. Hemen bir kez daha paylaşalım. 14, 42, 46, 71, 77, 85, Joker numara 64, Süperstar numarası da 82. İki makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 175 milyon 141 bin 531 TL. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda, kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.